Herkese merhaba, Merak Listesi'ne hoş geldiniz. Ben Çağrı. Bu bölümde konuşacağımız konu Pers Elçisi Sendromu. Bu konuya girmeden önce, zihnimizin kıvrımlarını gıdıklamaya başlayıp derinlemesine girmeden önce bir şeyden bahsetmek istiyorum. Ondan sonra zaten bu konuyu birlikte derinlemesine işleyeceğiz. Bu bölümde Pers Elçisi Sendromu'nu konuşacağız. Ne demek bu, değil mi? Çok ilginç. Bunu çünkü önce Twitter'da gördüm. Sonra baktım bu ne demek falan deyip araştırınca hiç Türkçe tabirini görmeyince şaşırdım. O yüzden emin olamıyorum. Bir taraftan belki benim gözümden kaçmış olabilir. Pers Elçisi Sendromu ya da İngilizce Persian Messenger Syndrome diye bir şey görürseniz benimle paylaşın. Çünkü belki de vardır bir yerlerde de ben o internetin derinliklerine kadar sızamamış olabilirim. Bugün konuşacağımız konu Pers Elçisi Sendromu. Ne demek bu, değil mi? Ben de çok merak ettim. Gerçekten çok ilginç geliyor.
Merak. Peşinden koşulacak şey. Peki merak ediyorum. Bu bilgiyle ne yapacaksın?
Tabii ki Pers İmparatorluğu'na dair çok az şey biliyoruz. Türkiye'de nedense böyle bize öğretilen tarih içerisinde Pers İmparatorluğu çok çok az işleniyor. Biz bir tek işte İran Devleti'ndeki Şah İsmail'i falan biliyoruz ama Pers İmparatorluğu aslında oldukça etkili ve birçok aslında organizasyon yapısını, yani imparatorluk yönetme şeklini hem Roma'ya hem de Osmanlı'ya miras bırakmış bir imparatorluk. Yaptıkları, fethettikleri, yönettikleri dünyada pek çok sanata, bilime, her şeye çok büyük katkıları var aslında. Bunu da çok az biliyoruz. Ama bu sendrom pek de öyle güzel bir sendrom değil. Konuya girmeden önce şöyle bir soru sormak istiyorum. Kim kötü haber duymayı sever ki? Sen seviyor musun meraklı insan? Kimse sevmiyor, değil mi? Kötü haber duymak bize pek de istediğimiz bir şey gibi gelmiyor. Hatta Hollywood'la beraber bazı klişeler de hayatımıza girdi. İşte sana iki tane haberim var. Biri iyi, biri kötü. Hangisini önce öğrenmek istersin? İyi mi, kötüyü mü? Sen önce hangisini duymak istersin? İyi haberi, değil mi? Hep böyle bir şey var çünkü iyi haberi duyduğumuzda sanki rahatlayacağız ve kendimizi kötü habere alıştıracağız gibi. Ancak öyle olmuyor, değil mi? Çünkü yapılan araştırmalarda insanların çoğu önce iyi haberi duymak istemesine rağmen kendisi kötü haber duyacağını bildiği için iyi haberi çok fazla olduğu kadar reaksiyon veremediğini ya da olduğu kadar iyi olarak alamadığını söylüyor. Çünkü zihni bir taraftan kötüsü gelecek, kötüsü gelecek dediği için kötüye odaklıyoruz. Bu durum pek çoğumuza böyle işliyormuş. Şöyle bir örnek ver. Bir şirkette müdür patron odasına giriyor. Diyor ki size iki tane haberim var. Biri iyi, biri kötü. Önce hangisini duymak istersiniz? Patron diyor ki önce iyiyi söyle, kötüyü sonra söyle diyor. İyi olan bütün her şeyimiz hazır. Bütün her şeyi hazır ettik. Paletlerin üzerine koyduk ve dorseyi yükledik diyorlar. Peki diyor patron, kötü haber ne? Şoförlerimiz yok. Onlar geciktiler. Onlar bir gün daha gelemeyeceklermiş. Bunun üzerine patron tabii ki şaşırıyor.
Buradaki örneği şimdi mesela böyle aldık ya, düşünsenize, çünkü iyi haber var, gerçekten her şeyin hazır olması müthiş bir haber ama kötü olan odaklıyorsun ve sürekli kötü olan ne diyor bekliyorsun. Peki bu nasıl olabilirdi? Buna ilgili şöyle bir öneride geliyorlar. Diyorlar ki önce kötü olanı söyleyin. Size iki haberim var, biri iyi, biri kötü. Kötü olan şu, şoförlerimiz kayıp. Bir gün daha gelemeyecekler, geciktiler. İyi haberse bütün her şeyi hazırladık, evraklarımız hazır, yazışmalar hazır, izinler hazır, tır dorselerine bütün her şey yüklendi. Her şey hazır olarak sadece yola çıkmayı bekliyorlar. Karşı taraftaki firmaya da konuştuk. Onların da aksatmamak için ürünleri önce farklı bir depoya götürüp oradan onların sevkiyatını yapmaya karar verdik ve onların da aslında hiçbir şeyi aksamayacak. Bu durum maliyetimizi biraz yükseltecek ancak müşteri bu yansımayacak ve müşteri aslında her şeyi planladığı gibi devam ettirebilecek ve anlaşmamıza sadık kalacağız. Patron bir rahatlıyor. Çünkü burada kötü haberi söylüyorsun ama iyi sonra söyleyince iyinin yükseltiyorsunuz. Çünkü gerçekten hem çözümü var, yapılabilecek şeyler belli, her şey planlanmış adım adım ve kötüyü duyduktan sonra geçebilirsiniz. Şimdi gelelim konuya. Pers Elçisi Sendromu nedir? Pers İmparatorluğu'nda elçiler ya da işte haberciler de diyebiliriz belki Türkçe ama genelde elçi olarak kullanıyoruz bu kelimeyi. Elçiler imparatora haber ulaştırmak için geldikleri zaman iyi söylemesi isteniyormuş. Kötü haber veren elçinin kellesi vuruluyormuş. Ya da sürgüne gönderiliyor, işkencelere maruz kalıyor. Bu öyle bir duruma gelmeye başlamış ki Pers İmparatorluğu'nun karşısına kötü haberi olan elçi çıkamaz olmuş. Ya kaçıyormuş, ya haberi değiştiriyormuş ya da haberi yumuşatıyormuş ve hiçbir şekilde bu haberi söyleyemiyor. Hatta pek çok elçi gönüllü sürgüne gitmeye başlamış. Çünkü imparator kötü haber verirse ölme ihtimali var. Sürgünde belki de bu ihtimali yok. Dolayısıyla bir süre sonra ne olmuş? Pers İmparatoru sadece iyi olanları duyduğu için, etraf toz pembe kaplandığı için gerçeği göremez hale gelmiş. Çünkü etrafında sadece onu pohpohlayan, iyi haberler veren, her şeyin yolunda gittiğini söyleyen birileri var. Her şey yolunda gidiyorken endişe de duymazsınız değil mi? Bu durumu zaten çok fazla yaşıyoruz aslında. Şu an mesela siz bunu hiç yaşamazsınız ama yöneticiniz belki böyle birisi olabilir mi? Örneğin sadece iyi haberleri duymak isteyen, kötü haberi nasıl vereceğinizi bilemediğiniz, ekip arkadaşlarınızla birbirinize bakıp ya sen söyle, hayır sen söyle, hayır sen söyle dediğiniz bir durum oluyor mu? Kötü haberi duymaktan ya da onun kötü haber karşısında verdiği tepkilerden kaçtığınız bir şeyler var mı? Bunlar bazen ilişkilerde de olabiliyor. Kötü haberi vermek ya da bir kötü şeyi söylemek karşımızdaki kişiyi incitebileceği için ya da vereceği tepkilerin ne olduğunu bilmediğimiz için bizi endişelendirebiliyor ve bir süre sonra vermiyoruz ya da anlatmıyoruz. Her şeyi çok güzel, çok iyi pamuklara sararak anlatmaya başlıyoruz. Hani bu şey gibi, zam yok ama fiyat arttırımı yapıldı. Çünkü zam kötü bir şey ama fiyat arttırımı olabilir ya, artabilir tabii ki yani. Bu algımızı değiştiren bir şey değil mi? Ancak bu bir süre sonra gerçeklikten kopmamıza sebep oluyor. Olayları doğru analiz edemiyoruz. Bu durum partnerimiz olan ilişkiyi de etkileyebiliyor, iş hayatını da etkiliyor, yönetimleri de etkiliyor. Örneğin Kuzey Kore'yi biliyoruz. Kuzey Kore'de düşünsenize başkan ne isterse o yapılıyor. Basketbol takımları dünyanın en iyi basketbol takımı, N B A'deki takımlara fark atıyorlar. İşte voleybol takımı herkes yenip duruyor. Zaten bütün her şeyde en iyiler, en iyi bilgisayar yazılımcıları onlarda, En iyi arabalar onlarda. Her şeyin en iyisini üreten ülke Kuzey Kore. Bu böyle biliniyor. Böyle anlatılıyor. Ülke dışarıya da kapalı olduğu için bu bilginin doğruluğundan kimse şüphe de etmiyor. Ve bunlar gerçekten herkes böyle görüyor. Kötü haber veren, hatta böyle bir kuzenini öldürdü gibi bir şey vardı. Hani kötü haberleri söylediği için. Dolayısıyla bu böyle bir korku ki Pers Elçisi sendromuna yakalandığını gösteriyor. Etrafınızda bildiğiniz, tanıdığınız birileri Pers Elçisi sendromuna yakalanmış olabilir. Bu biz de olabiliriz. Bence önemli olan şey arada bir kendimize sormak. Her şey gerçekten bu kadar yolunda mı? Bana her zaman iyiler mi söyleniyor? Bu farkında olmadan yarattığımız bir kültür olabiliyor. Genellikle belli bir düzeye gelince C E O'ların ya da işte yönetim kurulu üyelerinin etrafındaki insanlar hep böyle bir dal kavuk olmaya, şaklabanlık yapmaya, zor olan şeyi söylemekten kaçmaya başlıyorlar ve söylemiyorlar. Bu da aslında pek çok kurumun batmasına ya da öngörülebilir, önlenebilir tehlikeleri önleyemez hale gelmesine sebep olabiliyor. İş işten geçtikten sonra maliyetler artık çok daha fazla arttığında ancak müdahale edebiliyor çoğu kurum. O yüzden etrafınızdaki insanlara bakıp gerçekten kötü haberi nasıl verebiliriz? Bununla ilgili bir güvenlikli alan, psychological safety nasıl oluşturabiliriz? Yargılanmadan paylaşabileceğimiz bir alan nasıl oluştururuz? Buna bakmak çok önemli. Bence bu iş hayatını anlatıyorum ama ilişkilerimize de böyle. Karşımızdaki kişiyle yargılanmadan birbirimize zor durumları, kötü durumları anlatabileceğimiz bir alan yaratabilmek gerekiyor. Çünkü buna ne kadar söylersek aslında gerçeklerin, o doğruluğun, dürüstlüğün bize daha büyük bir bağ oluşturduğunu görebiliyoruz. O yüzden Pers Elçi sendromuna dikkat edelim. Burada da tabii ki geçtiğimiz hafta bültende Warren Buffett'in Berkshire Hathaway'de yaptığı yıllık konuşmasından notlar paylaşmıştım. Orada zaten en yakın arkadaşı ve daha önce kaybettiğimiz Charlie Munger'dan çok fazla bahsediyordu. Bu konuda Charlie Munger'ın şöyle bir sözü var kurumla ilgili. Charlie Munger diyor ki Berkshire'da şöyle bir söz vardır diyor kurum kültürü olarak. Bize kötü haberleri hemen söyleyin, iyi haberler bekleyebilir. Bence bu çok güzel bir söz, motto. Yani kötüyle yüzleşmeyi, onu duyabilmeyi, o geri bildirimleri alabilmeyi ve aslında onları düzeltebilmeyi sağlıyor. Çünkü sürekli geri bildirim alıyorsanız bu bir taraftan çok riskli bir şey. Sadece kötü odaklanın değil, geliştirilebilir, uygulanabilir şekilde duymak çok önemli. Her şeyi duymak ama dönüştürebileceğimiz, işe yarayabilir şeyleri aslında önceliklendirecek bir şekilde filtreden geçirebilmek önemli. Ama kötü haber duymazsak bu filtreyi de hiçbir zaman kullanamıyoruz. Merak listesinde böyle bir konu anlatayım dedim. Dediğim gibi bu konuda ne düşünüyorsunuz? Etrafınızda Pers Elçisi sendromuna yakalanan varsa benimle bunu paylaşın ki üzerine birlikte konuşalım. Türkçe kaynak görürseniz dediğim gibi lütfen onu da benimle paylaşın ki ben de en azından bakayım. Gözümden kaçan neresi olmuş, bir sonraki konuda araştırma yaparken buna dikkat edebilirim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Merakla kalın. Keyifli haftalar.
Merak. Peşinden koşulacak şey. Peki merak ediyorum. Bu bilgiyle ne yapacaksın?